Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı üçüncü dönem sınavı, Seçmeli Sosyoloji bir ve iki. on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş ikinci oturum iki yüz sekiz Seçmeli Sosyoloji bir. Soru bir. Mutlak monarşi ve kilise otoritesiyle yönetilen toplum düzeninin yıkılarak yerine eşitlik, özgürlük, kardeşlik ilkelerine dayanan yeni bir toplumsal düzenin kurulduğu, çağımızda siyasal dönüşümlerin simgesi olarak kabul edilen bir harekettir. Bu hareketin ortaya çıkmasında Montesquieu, Voltaire, Hume ve Rousseau gibi düşünürlerin fikirleri etkili olmuştur. Hakkında bilgi verilen bu toplumsal olay aşağıdakilerden hangisidir? A. Rönesans, B. Sanayi devrimi, C. Coğrafi keşifler, D. Fransız İhtilali. Doğru cevap D. Fransız İhtilali. Soru iki. Semra öğretmen sosyolojinin doğuşunda ve gelişmesinde etkili olan düşünürler konusuyla ilgili rol kartlarının bulunduğu bir kutuyla sınıfa gelmiştir. Öğrencilerinden kutu içinde yer alan rol kartlarından birini çekip doğaçlama bir canlandırma yapmalarını istemiştir. Hasan'ın çektiği rol kartında şunlar yazmaktadır. Düşünce tarihinde birçok filozof toplumu incelemişse de bugünkü anlamıyla toplumu ele alan, bilimsel anlamda ilk sosyoloji çalışmalarını yapan düşünürsün. Toplumları ziraat, hayvancılık ve avcılıkla geçinen bedeviler ile kasaba ve şehirlerde yaşayan, ticaret ve zanaatla uğraşan hadariler olarak iki gruba ayıran bir düşünceye sahipsin. Buna göre Hasan'ın canlandıracağı düşünür aşağıdakilerden hangisidir? A. Auguste Comte, B. Karl Marx, C. İbni Haldun, D. Max Weber. Doğru cevap C. İbni Haldun. Soru üç. Ailede başlayan topluma uyum sürecinin devam ettiği resmi ve örgütlü bir sosyalleşme kurumudur. Birey toplumsal davranış kurallarını, sorumluluklarını, şimdi ve gelecekte karşılaşacağı sorunları çözme becerisini akranlarıyla paylaşmayı ve rekabeti burada öğrenir. Ayrıca bilgisel donanım sağlayarak bireyin kendine uygun mesleğe yönelmesine yardımcı olur. Bu parçada sosyalleşmenin temel unsurlarından hangisi vurgulanmıştır? A. Aile, B. Okul, C. Arkadaş grubu, D. Kitle iletişim araçları. Doğru cevap B. Okul. Soru dört. Doktor olan bir annenin çocuğunu ameliyat ederken yaşadığı üzüntü aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? A. Rol çatışması, B. Anahtar rol, C. Toplumsal statü, D. İdeal rol.
Doğru cevap A. Rol çatışması. Soru beş. Özel bir şirkette üst düzey bir yöneticiyken herkesin saygı duyduğu ve değer verdiği Orhan Bey, işten ayrıldıktan sonra aynı değeri ve saygıyı insanların kendisine göstermediğini fark etmiştir. Buna göre Orhan Bey'in yaşamış olduğu bu durum aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? A. Gerçek rol, B. Statüsel saygınlık, C. Kişisel saygınlık, D. Rol pekişmesi. Doğru cevap B. Statüsel saygınlık. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi kültürel yapının bir parçası olan sosyal zümrelerdendir? A. Cemiyet, B. Aile, C. Eğitim, D. Siyaset. Doğru cevap A. Cemiyet. Soru yedi. Sanayileşmenin artmasıyla birlikte kentler tek merkezli olmaktan çıkıp çok merkezli büyük kentler halini almıştır. Metropol olarak da adlandırılan bu ana kentler sanayi, ticaret, finans, eğitim, alışveriş başta olmak üzere birden fazla merkezin birleşmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ana kent kapsamında yer almaz? A. Adana, B. İstanbul, C. İzmir, D. Kastamonu. Doğru cevap D. Kastamonu. Soru sekiz. Sosyokültürel değerleri birbirinden farklı birey ya da engellemek, azaltmak ve uyumu sağlamak için karşılıklı ödünler vererek uzlaşmalarını sağlayan etkileşim türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Mübadele, B. Benzeştirme, C. Uyarlama, D. Rekabet. Doğru cevap C. Uyarlama. Soru dokuz. Osmanlı Devleti'nin sosyal tabakalaşma sisteminde aşağıdakilerden hangisi yönetim görevini üstlenen Seyfiye sınıfında yer alır? A. Nişancılar, B. Reisil Küttablar, C. Sancak Beyleri, D. Müderrisler. Doğru cevap C. Sancak Beyleri. Soru on. İş gücüne dayanan üretimden makineye dayalı üretime ya da geleneksel eğitim anlayışından bilimsel verileri temel alan eğitim anlayışına geçilmesi aşağıdaki kavramlardan hangisine örnektir? A. İlerleme, B. Kültürleşme, C. Demokratikleşme, D. Küreselleşme. Doğru cevap A. İlerleme. yirmi Temmuz iki bin yirmi beş üçüncü oturum iki yüz dokuz Seçmeli Sosyoloji iki. Soru bir. Kültürün insanlara nasıl yaşamaları gerektiğinin yazılı ve yazısız kurallarını veren, insanların bu kurallar sayesinde birbirlerine karşı beklentilerini belirleyip ona göre davranmalarını sağlayan boyut aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilişsel, B. Davranışsal, C. Maddi, D. Manevi.
Doğru cevap B. Davranışsal. Soru iki. Bir toplumu millet yapan ve onun bütünlüğünü sağlayan nokta nokta, meddahlık, ebru sanatı, Kırkpınar Yağlı Güreşleri, Manisa Mesir Macunu Festivali bu kültüre örnek olarak verilebilir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Ulusal kültürdür. B. Evrensel kültürdür. C. Halk kültürüdür. D. Popüler kültürdür. Doğru cevap A. Ulusal kültürdür. Soru üç. Toplumun kendi öz değerleri yerine yabancı kültürlere özenmesi, ana dilin yabancı kelimelerle bozulması, işyeri isimlerinin yabancı kelimelerden seçilmesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? A. Kültürel yozlaşma, B. Kültür şoku, C. Kültürleşme, D. Kültür merkezciliği. Doğru cevap A. Kültürel yozlaşma. Soru dört. Türk İslam kültürünün dünya uygarlığına katkılarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Orta Çağ'da Müslümanlar dünya tarihinde ilk defa deney, gözlem ve ölçme ile mantıksal ve matematiksel düşünceyi birleştiren bir araştırma geleneği oluşturmuşlardır. B. İslam dünyasında kurulan Beytül Hikme, kütüphane, rasathane ve hastane gibi müesseseler bilimsel çalışmaların gelişip yerleşmesinde önemli rol oynamıştır. C. Uygarlığa katkı sunan en önemli isimlerin yaşamış olduğu iki sekizinci yüzyıl aralığı Türk İslam dünyasında bilimin yükselme çağı ve en parlak dönemidir. D. Avrupa bilim ve tekniğinin temelinde ve Avrupa'da Rönesans'ın gerçekleşmesinde Türk İslam bilim insanlarının çalışmaları da etkili olmuştur. Doğru cevap C. Uygarlığa katkı sunan en önemli isimlerin yaşamış olduğu iki sekizinci yüzyıl aralığı Türk İslam dünyasında bilimin yükselme çağı ve en parlak dönemidir. Soru beş. bir. Topluma yeniliğin girmesini engelleyici ve geciktirici rol oynayabilirler. iki. Bireyler arası ilişkilerde işbirliğini, dayanışmayı ve bütünleşmeyi sağlarlar. üç. Bireylerin sevgi, saygı, güvenlik gibi toplumsal ihtiyaçlarını giderirler. Numaralanmış ifadelerden hangileri toplumsal kurumların olumlu işlevlerindendir? A. Yalnız bir, B. Yalnız üç, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç. Doğru cevap C. iki ve üç. Soru altı. Üye sayısına göre anne ve babadan sadece biriyle çocuklardan oluşan aile türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Geleneksel geniş aile, B. Çekirdek aile, C. Yeni geniş aile, D. Tek ebeveynli aile.
Doğru cevap D. Tek ebeveynli aile. Soru yedi. Atatürk on altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde Ankara'da Maarif Kongresi'nde savaşa ve bütün maddi imkansızlıklara rağmen milli ve çağdaş bir eğitimin temellerinin atılmasını, yapılacak işlerin sağlam bir programa bağlanmasını istemiştir. Atatürk'ün bu isteği aşağıdaki toplumsal kurumlardan hangisiyle ilgilidir? A. Aile, B. Eğitim, C. Din, D. Siyaset. Doğru cevap B. Eğitim. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi din sosyolojisinin çalışma alanları arasında yer almaz? A. Dinin toplum, toplumun da din üzerindeki karşılıklı etkilerini incelemek. B. Dinlerin nasıl değiştiğini, bu değişikliklerin nedenlerini araştırmak. C. Dinsel inançların doğru, yanlış, iyi ya da kötü olup olmadıklarını sorgulamak. D. Toplumsal grupların soyut ve tabiat üstü olan inanca neden ihtiyaç duyduklarını ele almak. Doğru cevap C. Dinsel inançların doğru, yanlış, iyi ya da kötü olup olmadıklarını sorgulamak. Soru dokuz. Mallar kullanılış biçimine göre sınıflandırıldığında meyve suyu yapımı için kullanılacak vişne aşağıdaki kategorilerden hangisine örnek olarak verilebilir? A. Dayanıklı tüketim malı, B. Dayanıksız tüketim malı, C. Dayanıklı üretim malı, D. Dayanıksız üretim malı. Doğru cevap D. Dayanıksız üretim malı. Soru on. Vatikan'ın temsilcisi olduğu yönetim biçimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Teokrasi, B. Oligarşi, C. Totalitarizm, D. Monarşi. Doğru cevap A. Teokrasi.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.